Maradona bıraktı Foden'a. Foden. Şöyle bir şey. Alırım Ronaldo. Foden gidiyor. Foden kaldırdı. Kaldırdı. Ronaldo bitirir miyiz? Ronaldo. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sabah çıkardığımız 99 Ronaldo ile ilk maçımıza çıkıyoruz. Hakan'ı da aldık, fullledik. Ronaldo'yu da aldık, fullledik ve maçımızı yapacağız bakalım. Bu Ronaldo nasıl performans sergileyecek? Hakan nasıl performans sergileyecek? Ronaldo severler videoyu beğenmeyi unutmasın. Kendilerini göstersinler sürücüler. Ve rakibimiz geliyor. Vay, AZ Ronaldo Sü. Ronaldo deneme maçında Ronaldo fanıyla maç yapmak ya. O da güzel. Şöyle geldi hocam, aşağı bakma lütfen. Tamam, Hakan tam yukarı bakıyor, Ronaldo yana bakıyor. Ronaldo'yu oynatacağımız için burada Ronaldo'ya orta açacak bir isim arıyorum. Phil Foden neredesin? Buradasın kral. David Beckham'ı almadık mı buraya? Ha, almışız. David Beckham'ı da alalım. Buraya koyalım hocam sağ açık olarak. Ronaldo'yu beslemek istiyoruz çünkü bugünkü maçta. Ve onun dışında Maradona'yı da aldık. Buraya koyduk. Genel olarak kadromuz şu an iyi durumda. Rakibin kadrosuna bakalım. Onda da Ronaldo var.
Yes, please. That's good. You.
Bakalım eski Ronaldo mu yeni Ronaldo mu, bunu da kıyaslamış olacağız kardeşimle beraber. Aynı dizilişi almışız hemen hemen. Buradan bu kardeşim vesilesiyle de bütün Azerbaycan'a selam olsun. Azerbaycanlılar candır, seviyorum kardeşim size. Maçımıza geçelim o zaman. Ve geçtik hocam maçımıza. Ana adam Ronaldo'yu çıkardı yala. Lewandowski aldı.
Ronaldo'ya yapılan bize yapılmıştır. Bunu yapmayacaktım.
David Beckham Hakan'a. Hakan'dan Foden'a. Foden gidiyor. Foden kaldırdı. Beckham vurdu. Hızlı başladık. Ronaldo nerede oğlum? Nereye gitti lan reisim? Ortalıkta yok. Kral senin orada olman lazım. Kral Ronaldo'yu çıkarsan böyle olur. Azerbaycanlı kardeşim. Ronaldo'yu çıkarmayacaksın. Tchouaméni. Vay vay, güzel hamleler. Güzel hamleler. Şimdi Hakan. Şöyle çektik hocam Bernardo Silva'ya. Bir de bu baskı tarzını hocam defans tarzını baskı tarzına al. Ya bunu sağa doğru çektiğinde zaten böyle diyenler var. Onu da deneyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle Phil Foden'u gördük. Phil Foden. Phil Foden. Ronaldo içeride. Ulan açtı ortayı. Hocam şöyle Foden'a doğru Arnold yine ayak koyduk. Foden şöyle kaldırdı. Abi. Ana. Dünyanın en kötü kafası seçebilirim ben bunu.
Senin kafanı
Peter Cech ile başladı hocam rakip. Marquinhos, şimdi Foden. Hakan'ı buraya çektik. Şimdi Roberto Carlos bıraktı Bernardo'ya. Rodrigo oynasın baba.
Tamam. Maldini hocam Hakan bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan hocam Foden'a. Foden Ronaldo'yu gördü. Ronaldo. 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 Şurada gördü. Ah be. David Beckham alamadı hocam. Ronaldo tam böyle hızlanıyor, geri yavaşlıyor ya, çok garip oluyor. Şu Arnold'u çekelim bakalım baba. Ver kardeşim. Ver Ammoğlu. Vieira şöyle Maradona'yı gördük, göremedik. Nuno Mendes'de kaldı. Burada müdahale yapabilir miyiz baba? Var mı müdahale yapabilen bir oyuncumuz? Bir tane Goat'ımız var mı? Yok gibi duruyor. Hocam Lewandowski. De Bruyne vurdu. Rodrigo da boşta kaldı. Schmeichel. 3 kere denedi rakip. Skoru bulamadı. Kardeşim de şu an daha çok gerilmiş olabilir. Ulan skoru bulacağım niyetine daha çok hataya gidebilir. Bu tür pozisyonlar bazen maçların kırma noktası oluyor. Ver Ronaldo'cum. Şimdi Foden'a. Foden. Şöyle en yukarı Beckham'ı gördü. David Beckham gidiyor. Beckham. Hakan da var. Ronaldo da var. David Beckham. David Beckham. Açtı ortayı. Ronaldo önce Bernardo'ya. Maradona bıraktı Foden'a. Foden. Ronaldo vurdu, golünü attı. Cristiano Ronaldo skoru güzel buldu. Maradona'ya da vurabilirdik, Foden'a da, ama derdimiz Ronaldo'ya kafa vurdurmak. Gerçekten sıçraması bir başka ya.
Ortası Ronaldo! Cristiano Ronaldo!
Böyle sıçrayıp böyle düzgün vurabilen hani çok nadir oyuncular var. Belki de yok diyebilirim. Şimdi hocam Roberto Carlos, aldık topu Ronaldo'yla. Ronaldo şöyle indi aşağı hocam Carlos'a. Carlos şurada aşağıda Foden var. Olmadı, tamam. Hocam Ruben Dias. Tamam, bizde bizde bizde. Evet, o da güzel baba, o da güzel. Kylian Mbappe. Müdahalemizi yaptık. 2-0'lık skoru bulduk. Temiz oynadık, sağlam oynadık. Hakan'ı da artık sahnede görmek istiyorum. Hakan'cığım ortalıkta yoksun, farkındayım her şeyin. Arnold güzel orta gol getirir. Lewandowski önce Maradona. Burada hocam offside olabilir. Arnold tekrar Mbappe. Hocam Schmeichel şurada oynayalım Carlos'a. O da oynasın aşağı Foden'a. Foden'dan Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Foden'a. Ronaldo'yu düşürdü baba. Tchouaméni. Tamam, ayak koyacaktık, koyamadık. Şimdi De Bruyne hop ver. Ver. Şimdi Carlos hocam. Carlos'tan Foden'a. Foden'dan Hakan'a. Hakan. Şöyle Ronaldo'yu gördü. Ronaldo. Ronaldo. Abi, yavaş olma ya. Git hadi git. Al onu. Al onu. Al onu. Ronaldo. Ronaldo. Ah be. Çok çabalıyor ama yaşlandığı da bir tık ortada reisimin.
Yaşlandın be.
Şöyle açtı gönderiye doğru. Hakan açtı. Ruben Dias geldi. David Beckham. Anam.
Tamam. Lewandowski ver abisi. Patrick Vieira. Ah be, bitirmeseydim. Bizim 11 kişi ilerideydi reisim be. Güzeliz güzel, tatlıyız. Kardeşim de fena oynamıyor ama skoru bulamadı. Biz de üstüne oynuyoruz. Baskılı oynuyoruz. Şimdi bıraktı Hakan'a. Hakan'dan Vieira'ya. Vieira bıraktı Maradona'ya. O da Ronaldo'yu gördü. Ronaldo hocam, Marquinhos faul. Aa, ben mi yapmışım bir de? Şimdi hocam Arnold geldi, vurdu kafayı. Maradona şöyle. Oha, ayağımdan geldi aldı. Söktü topu diyebilirim ya. Şöyle müdahale müdahale müdahale. Hakan güzel yerde hocam. Aha, kötü pas. Foden bir tık geride kaldı. Oy, ahtapot ahtapot. Hocam Ruben Dias. Şöyle Maradona. Lan. Aha aha. Çok net pozisyonda. Bakalım ne yapacak. Bekledim. İçeri girmesini bekledim. <laughs> Abi çok doğru yerde tuttuk oyuncuyu. Lan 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 lan. Tamam. Nuno Mendes. Hocam Maradona. Rodrigo, Rodrigo. Aa! Neler kaçırıyorsun? Şimdi başladık. Ronaldo indirebilir mi? Ya reisim çok iyi indiriyor. Hakan'dan Phil Foden'a, Phil Foden, Phil Foden kaldırdı. Ronaldo uçarak kafayı vurdu. Penaltı noktasından kafa vuruşu. 3-0. Kendisinin iki takımın 3. golünü attı. Devam ediyoruz hocam. Tamam. Şimdi oynadı geri. Bruno Fernandes, Carlos. Güzel güzel. Bir şey yok, bir şey yok bizde. Oyuncu değişikliğine mi gidiyoruz kral? Gidelim. Lütfen maçtan çıkma. Oyuncu değişikliği yapalım. Efendi gibi devam edelim. Ben oyuncu değişikliğine gidecektim. Korktum maçtan çıkarsın diye. Şuraya hocam şöyle bir şey yapsak. Tamam. Griezmann'la Ronaldo'yu besleriz. Sağ ayaklı da burada kim hocam? Ronaldinho'yla da burada besleriz hocam. Hakan devam etsin. Böyle Rodri'yi alalım bir de. Tamam. 4. Mantıklı. Tamam. Mami. Güzel çalım. Güzel çalım. Şöyle ayak koyduk hocam Ruben Dias. Antonio Griezmann. Ronaldo'yu gördü. Griezmann'a doğru. Tamam. Burada hata gelir. Ah be. Müdahale edebilirdik. Burada edebiliriz. Burada bir yerde bir müdahale şansımız var he.
Substitutions taking place.
Lan oğlum bir yerde müdahale edin la. Ha? Ulan lan oğlum. Bak Hakan Reis'in buradan Ronaldo'yu görür mü lan? Of be. Güzel pastı. Griezmann. İndi aşağı. Rodri. Bernardo hocam. Ronaldo. Ah be, orada tek pas atsaydı Ronaldo gol attım. Hocam kendisi için hat-trick içten bile değildi. Orada kesin hat-trick olurdu. Ronaldo tek pas atabilse. Baba Ronaldinho'yu çektik. Koulibaly. Bıraktı Muhammed Salah. Arnold ver abisi. Rodri. Hop Carlos. Güzel ayak koyduk. Roberto Carlos şöyle Griezmann'ı gördü. Griezmann'dan Hakan'a. Hakan'dan hocam Bernardo'ya. Hayır be, Ronaldo'yu değil, offside'daydı o ya. Aşağıdaki oynadım. Ronaldinho'yu oynadım ben. Manyak mısın sen?
Lan manyak! Manyak!
Hocam şimdi Ronaldinho'yu çektik. Ronaldinho. Ronaldinho. Şöyle bir şey. Ronaldo vurdu.
Hat-trick yaptı. Harika pozisyon. Burada zekice davrandık. Kaldırdı. Çok tatlı kaldırış. Voleyi vurdu. Kendisinin 3. takımının 4. golünü yaptı. Hat-trick'ini yaptı gidiyor. Reisim benim be. Tamam. Rodri'yi çektik baba geri. Şimdi gördü. Arnold. Şöyle Griezmann'a. Griezmann'a hocam Ronaldinho'ya. Bernardo'ya. Tamam. Ver bebeğim. Ver bebeğim. Şimdi Griezmann'a doğru yok. Marquinhos. Peki. Ulan Ronaldo'cum bir gol daha var mı lan? Ayaküstü he? Kanka girmedim ki çalıma. Tamam ver. Şimdi Griezmann'dan Arnold'a. Arnold'dan Bernardo'ya. Olmadı. Marquinhos erken geldi abi. Oy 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 oy. Onun sebebi neydi ki? Hocam Bernardo. Bernardo'dan Hakan'a. Hakan ah be, Ronaldo da güzel kaçmıştı. Orada gördük de topu bir türlü çıkaramadık. Şimdi geldik hocam. Roberto Carlos bıraktı Griezmann'a. Griezmann'dan Rodri'ye. Ah be. Üzücü. Üzücü. Hocam Bernardo şöyle Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'dan çok güzel pas. Ronaldinho Gaucho. Aşağı çek lan. Tamam. Bir şey yok. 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 Alırım. Alırım Ronaldinho, güzel asist. Ronaldo 4 yaptı. Orada rakip çehle fake atayım dedi. Ama yemedik. Ronaldinho geldikten sonra da bayağı açıldı. Ronaldo skoru buldu hocam. 4-0. Şimdi Rodri bitirir miyiz şu şekilde? Bitirir miyiz? Ronaldo. Ronaldo. Harika bir şut denedik.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Kendisinin 4 ve takımın 5. golünü atarak Ronaldo topu eve götürmeyi öyle hak etti ki. Ya beni bile eve götürebilir yani. Şu performanstan sonra harika oynadı. Çok güzel işler yaptı. Topu evine götürdü. 4 gol birden attı. Sağlam oynadık, güzel oynadık. Kardeşimin eline koluna sağlık. Ronaldo bildiğimiz Ronaldo kral. Sadece Ronaldo'ya dribbling yaptırmazsanız, top sürdürmezseniz bütün ihtiyaçlarınızı karşılar. Yani araya kaçar, şut vurur, pas atar, kafa atar. Yani voley vurur, her şeyi yapar ama artık yaşlandığını kabullenip bu adama dribbling attırmayın. Dribbling beklerseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.